Gol var mı YouTube kanalına hoş geldiniz. Galatasaray dün gece çok önemli bir maça, tarihi bir maça çıktı. Uzun bir aradan sonra tekrardan Şampiyonlar Ligi arenasında yer alabilmek için önemli bir avantaj elde etti. Tabii bu başka şeyleri de tetikleyecek. Yani transferi çok olumlu tetikleyecek. Camiadaki havayı çok farklı noktalara taşıyacak. Bu anlamıyla 3-2'lik galibiyet değerliydi ki hani maçta tabii işin savunma kısmında çok iyi bir Galatasaray göremedik. Savunmada sıkıntılar vardı ama hücumda henüz bütün parçalar oturmuş olmamasına rağmen, bazı oyuncuların eksik olmasına rağmen üretken, yaratıcı bir Galatasaray vardı. Icardi yine epik bir performans ortaya koydu ve takımın galibiyetinde de önemli bir rol oynadı. Galatasaray artık deplasmanda kazanmış olmanın avantajıyla kendi evinde oynayacak ki tahminimce içeride daha rahat bir şekilde kazanıp taraftar desteğiyle adını Şampiyonlar Ligi'ne yazdıracak. Tabii bu beraberinde 30 milyon euronun üzerinde gruplara kalması noktasında 30 milyon euronun üzerinde bir parayı kasaya sokacak. Bu işin maddi boyutu. Manevi boyutunda ise görüştüğü oyuncular var. Birazdan anlatacağım. Bu transferi bitirme noktasında önemli bir avantaj elde etmiş olacak. Artı tabii ki bir de bu işin manevi boyutu var. Yani prestij boyutu var. Galatasaray devler arenasında tekrardan yer alacak. Bu da hele orada başarılı olursa prestij getirmesini, Galatasaray'ın ciddi anlamda bütün dünyada konuşulmasını sağlayacak. Bunlar da Molde maçından sonra gözlemleyeceğimiz konular olacak. Ama biz burada bu yayında işin transfere etkilerini konuşalım. Ama sizden rica ediyorum. Gol var mı YouTube kanalına mutlaka üye oluyoruz. Artı bu videoyu beğeniyoruz, yorum yapıyoruz. Desteğinize ihtiyacımız var. Şimdi ilk olarak Sergio Ramos müjdesini vermek istiyorum. Sergio Ramos'la ilgili olarak Galatasaray'ın en son diyaloğu, zaten aradaki fark kapanıyor. Biraz Galatasaray fiyat yükseltti, biraz Ramos düştü ve fark kapanmak üzere. Ama kritik detay Şampiyonlar Ligi'ydi. Şampiyonlar Ligi içinde avantaj elde edildi. Büyük ihtimalle bu avantajı da Galatasaray kullanacak. Çünkü Ramos Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Galatasaray'ın zaten kendi ölçeğinde yıldızlarla dolu bir takım olduğunu ve Avrupa'da çok takip edildiğinin farkında. Bu bağlamda böyle bir challenge'a, rekabete Galatasaray'la girmek istiyor. Bu önemli. Bu maçtan sonraki avantajlı skor görüşmeleri sıklaştırıp bitirme noktasına gelebilir. İkinci maçtan sonra da bitebilir. Ama şu müjdeyi bizi izleyen Galatasaraylılara vermek istiyorum. An itibariyle Galatasaray Sergio Ramos transferinde bu transferi olumlu bitirme ihtimalini bana kalırsa %60'lara çekti. Süreç olumlu ilerliyor. Kısa sürede Sergio Ramos'u da Galatasaray rotasyonunda görebiliriz. Nelson gidecek mi? Ben gideceğine inanmıyorum. Gerçi kendisi biraz mutsuz ve savruk gözüküyor. Ama zaman içerisinde ritim bulacağını düşünüyorum. Geçen sezonki şampiyonlukta önemli pay sahibi oyunculardan biriydi. Ben açıkçası Victor Nelsson'da kadroda rotasyonda kalacağını, Avrupa'da iki yabancıyla Galatasaray'ın oynayabileceğini, Sergio Ramos, Victor Nelsson, Türkiye Ligi'nde ise Nelsson ve Sergio Ramos'un rotasyonlu oynayacağını düşünüyorum. Victor Nelsson'ın da satılacağına inanmıyorum. 8 numara konusuna gelelim. Şimdi 8 numarada değerli izleyenler Galatasaray uzun bir çaba içerisinde, yani Paredes'le başladı. Paredes'in çok uzun süre Galatasaray'ı oyalaması sonucunda aslında alternatif oyuncularla da görüşülüyordu. Ama özellikle Paredes'in Galatasaray'ı paralize etmesi nedeniyle Galatasaray bu transferi çok geciktirdi. Ama hala da Okan Buruk bekleyeceğiz diyor. Çünkü panikle tam kafasındaki oyuncuyu almama noktasına gelmek istemiyor. Yani evet biraz kriterleri aşağı çekelim ama transferi hemen bitirelim motivasyondan ziyade en iyisini alacaksak biraz daha sabredelim noktasında ki görüştüğü isimler gerçekten çok üst seviye. Mesela bunlardan bir tanesi Veratti. Ben tabii az önce size Ramos'un %60'dan üzerine çıktığını düşünüyorum. Veratti ile ilgili bu kadar olumlu konuşamayacağım. Fakat Erden Timur şapkadan tavşan çıkartmaya çalışıyor. Ki hani Galatasaray markasının gücü taksitli bir şekilde önce kiralık sonra taksitlerle bonservisini ödeme ihtimali Veratti transferini açıkçası Galatasaray için mümkün kılabilir. Ciddi anlamda Okan Buruk'un Veratti istediğini de biliyoruz. Hem 8 numara hem 6 numarada katkı verebilen bir isim. Tabii Galatasaray burada birçok futbolcuyla flört ediyor. Yani Veratti A planında ama Gravenberch de yine Şampiyonlar Ligi nedeniyle fikir değiştirebilir. Yine aynı şekilde Thomas Partey ile görüşüyor ki o net 6 numara, biraz 8'de verimsiz kaçabilir. Burada Rodrigo De Paul'i de unutmayalım. Galatasaray'ın görüştüğü çok fazla futbolcu var. Ama en çok istenen Veratti, Gravenberch aynı şekilde, De Paul'i de burada üst seviye olarak görebiliriz. Alternatiflerde ise Ndombele gibi, hatta Muhammed Medi Kamara gibi isimler var. Yine Saul Niguez, bunlar da Galatasaray tamam biz artık bu işi bitirelim dediğinde gelebilecek isimler. Yani Paul Pogba Galatasaray'a önerilmişti. Saul Niguez Atletico Madrid oyuncusu, o da De Paul gibi Galatasaray'a önerilmişti. Ve yine Olympiakos'un 6 numarası, 6-8 numarası Muhammed Medi Kamara Galatasaray isterse bitirebileceği transferler olarak gözüküyor. Burada sizlere ekstra bir bilgi olarak Galatasaray'a önerilmiş bir ismi aktaracağım ama Talisca'dan gelelim. Galatasaray Anderson Talisca için masada, bu çok net bir bilgi. Zaten hem dış basında hem de Galatasaraylı gazetecilerin istihbaratında bu var. Erden Timur'un zorladığı, takip ettiği transferlerden biri. Hakim Ziyech var diyeceksiniz. Evet, Talisca gelirse Mertens gidebilir. Göbek Hakim Ziyech, Talisca olur. Hatta Ziyech'i kanatlarda da kullanabilir. Bunu da belirtmiş olalım. Yani bu transfer gerçekleşirse Mertens'in ayrılık durumu oluşabilir. Diğer taraftan Anderson Talisca El Nasır taraftarlarıyla ve kulüp yönetimiyle kriz yaşıyor. Son maçta tabii çok pozitif oynadı, iyi oynadı. Durumlar değişebilir ama normal şartlarda göndermek istedikleri bir oyuncu. Oraya da zaten transfer yaptılar. Açıkçası Galatasaray masada Anderson Talisca El Nasır'la problemlerini çözerse, yani orada bir karşılıklı anlaşarak ayrılık söz konusu olursa Talisca'ya şu an El Nasır'da kazandığı parayı ilk yılında vermeye hazır. 10 milyon euro El Nasır'a, 10 milyon euro Talisca'ya, totalde 20 milyon euro. Belki ilk yılında bunu da verebilir. Bunu da gözden çıkartabilir. Ama işte El Nasır'la fit olmuş, tokalaşıp yolları ayırmış bir Talisca'ya Galatasaray 10 hatta 12 milyon euro bandına kadar çıkabilir. Galatasaray'ın zaten Talisca'nın menajerine de ilettiği bu. Biz ilk yılında Talisca'ya bu parayı verebiliriz diyor. Burada Erden Timur yine süreci yakından takip ediyor. Ama bir isim İngiltere'de sorunlu bir isim, hakkında davalar açılmış bir isim Galatasaray'a önerilmiş durumda. Mason Greenwood. Geçen sezonu oynamadan geçirdi. Bir mahkeme süreci oldu bu oyuncunun. Kız arkadaşıyla ilgili şikayetler vardı. O şikayetler incelendi. Sonuçta hapis cezası çıkmadı ama onun da hatalı olduğu durumlar var. Bu şekilde bir mahkeme süreci işletildi Mason Greenwood için. Şu anda taliplisi yok. Çok yetenekli bir futbolcu. 21 yaşında. Hem sağ kanatta oynuyor hem merkezde oynuyor. Yaratıcı bir oyuncu. Bu isim de, bu genç yıldız da tabii bu problemiyle beraber Galatasaray'a önerilmiş durumda. Galatasaray Mason Greenwood transferinde hem oyuncu tarafından çok ciddi anlamda kolaylıklar sağlanacak. Yani oyuncu ve menajer, hem de kulüp tarafında United bu oyuncuyu göndermek istiyor. Eğer bu riski alırsa, tartışmaları da çünkü bu isim beraberinde getirecektir. Galatasaray Mason Greenwood'u da değerlendirebilir. Tabii bu ismin aynı zamanda Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye de önerildiğini belirtmek isterim. Burada tabii Galatasaray'ın şansı son yıllardaki popülaritesinin artmış olması, Şampiyonlar Ligi avantajı ve kadrosunda önemli yıldızların olması Galatasaray'ı ön plana çıkartıyor. Tabii bunun kararını Galatasaray yönetimi verecek. Bu sadece teknik bir konu değil çünkü Greenwood transferi gerçekleşirse beraberinde çok yoğun tartışmalar da olacak, eleştiriler de olacak. Bu bağlamda iyi düşünülmesi gereken bir isim. Biz tabii işin habercilik tarafındayız. Mason Greenwood Galatasaray'a önerilmiş durumda. Galatasaray şu an için olumlu cevap vermiş değil. Bu bilgiyi bizi izleyenlerle paylaşalım.
Yani Galatasaray en az 2 transfer yapacak. Bunu zaten Okan Buruk da söyledi. Biz de yayınlarımızda söylüyoruz. Ama fırsat transferi çıkarsa, Şampiyonlar Ligi kadroları verildikten sonra bile fırsat transferi çıkarsa Galatasaray buna sırtını dönmeyecek. Bunu da belirtmiş olalım. Hala daha bir 10 numara alınmamışsa ve Joao Felix fırsatı, örnek veriyorum, Galatasaray'ın önüne gelmişse bunu değerlendirebilir veya farklı bir ismi değerlendirebilir. Bu yönde de Galatasaray'ın almış olduğu bir karar var. Sergio Ramos olma noktasına, olumlu noktaya doğru ilerliyor. 8 numarada Galatasaray çok büyük isimlerde ısrar etmeye devam edecek ama B planında hemen gelebilecek isimler var. Onları da saydık ve artı Talisca transferinin perde arkasını anlattık. Galatasaray'ın neyi beklediğini anlattık ve Mason Greenwood'u konuştuk değerli izleyenler. Sizler de görüşlerinizi videonun altında paylaşabilirsiniz ve bir kez daha hatırlatmak istiyorum. YouTube algoritması için sizlerin kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz çok çok değerli. Bu desteği de sizlerden bekliyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.